Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yılbaşına özel çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız. Yılbaşına özel çekilişimizde bir adet G T A beş, iki adet C S G O, bir adet H bir Z bir, bir adet de Rust hediye ediyoruz. Şimdi çekilişimizi G T A beşi kazanan arkadaşımızı öğrenmek için başlatıyoruz. Şu anda çekilişimiz başladı. Çekilişimizi programla yapmamızın sebebi şu andaki bilgileri, ekranda gördüğünüz isimleri database'imizden çekiyor. Yani sizi sitemize yönlendiriyoruz. O yüzden siteye üye olmanız gerekiyor çekilişe katabil-, katılabilmeniz için. Ya bu kadar uğraştırıyoruz. Bir dahakine daha bir kolay çözümü bulacağız sizler için. Katılımınız daha kolay olsun diye. Ve şu anda G T A beşi kazanan arkadaşımız, arkadaşımız Kaan Fırtına, Gargamel <laughs> kullanıcı adıyla. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Şu anda ismini not alıyorum ben. Ee, bu kazanan arkadaşlarla Facebook üzerinden iletişime geçeceğiz. Şimdi G T A beşi kazanan arkadaşı bulduk. Şimdi iki adet C S G O için çekilişimizi başlatıyoruz. Bakalım C S G O'yu hangi arkadaşımız, arkadaşımız kazandı. Evet, programımız dönüyor. Şu anda hala devam ediyor random. C S G O için. Ve Ayberk Öksüz arkadaşımız. Öksüz Ayberk kullanıcı adıyla. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Hemen ismini not alalım. Şimdi ikinci C S G O'yu kazanan arkadaşımızı belirlemek için çekiyoruz. Randomumuz devam ediyor. E, bu çekilişte kazanılan oyunlarla birlikte arkadaşlarımız bize ulaşırsa beraber oyun oynama şansı bulabilirsiniz. Ve bunun yanında sizlerle birlikte video çekip kanalımızda yayınlayabiliriz. Oyunlarımızı şu anda biz aldık. Hepsi hazır. Steam hesaplarını aldık. Kazanan arkadaşımıza direkt Steam hesabını vereceğiz. Sizler Üye ismini, maili değiştirdiğiniz takdirde sahip olacaksınız. Ve ikinci C S G O'yu kazanan arkadaşımız Volkan Karaosmanoğlu, Keremsi kullanıcı adıyla. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Şu anda onun da ismini aldık. Evet, şimdi C S G O bitti. Sırada H bir Z bir var. H bir Z biri kazanan arkadaşımız için başlatıyoruz çekilişimizi. Bakalım o şanslı kişi kim olacak? Arkadaşlar çekilişlerimiz devam edecek. Merak etmeyin yani. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Ara sıra bağlantımda problemler oluyor. O yüzden database ile bağlantı kesiliyor. O yüzden uzun sürdü şu anda. Hala devam ediyoruz. Vay vay vay, ne bitmez çekilişmiş ya. Program döndükçe dönüyor, döndükçe dönüyor. Bakalım kimde duracak. Ve Umut Sadıç. Evet, Umut arkadaşımız H bir Z bir sahibi oldu. Ustam T V T R nickiyle. Arkadaşımızı tebrik ediyoruz ve son olarak Rust çekilişimizi yapıyoruz. Rust çekilişi için başlatıyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hastayım. Arada sesim cızırtılı geliyor. Ve Tiktio nickiyle Reşit Kara Rust sahibi oldu. Çekilişe katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Daha çok kazanmak için bizi takip etmeye devam edin. Çekilişlerimiz devam edecek.
Şu arkadaşımızın ismini de yazalım Facebook'tan ulaşmak için. Evet. Bu çekilişimiz de burada sona erdi. Katılan herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Bizi takip etmeye devam edin. Ben şimdi kazanan arkadaşların ismini aldım. Onlara Facebook üzerinden ulaşacağım. Bu videoyu da sayfamızda yayınlayacağız. Herkes izleyebilir. Herkese tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.